Peki. Ben sizi göndermiyorum. Sayın Kaymakamım gidebilirler. Evet, e, yine Emniyet Müdürümüz Mehmet Yıldırım'ın plaketini vermek üzere Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yazıcı'yı buraya arz ediyorum. Evet, teşekkür ediyoruz Belediye Başkanımıza. Şimdi Alaplı Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Sayın Zekai Güler'i plaketini vermek üzere buraya takdim ediyorum.
Çok saygıdeğer kaymakamım, komutanım, çok değerli belediye başkanlarımız, çok değerli savcılarımız, Ereğli'den gelen misafirlerimiz, Alaplı'mızın çok kıymetli misafirleri, Alaplı'mızın iş adamları, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri ve değerli konuklar. Mehmet Bey ile beraber sekiz yıl ben de burada görev yaptım. Dolayısıyla bu görev yaptığımız süre içerisinde tabii Alaplı'nın emniyeti açısından, güvenliği açısından çok değerli hizmetleri yaptığı gibi okulumuz adına da çok değerli hizmetlerde bulunmuştur. Ben üniversiteleri biliyorsunuz çomak sokulacak yerler ama gerçekten yüksekokul olarak gerek bizlerin gerek emniyet mensupları arkadaşlarımızın tabii Mehmet Bey'in şahsiyetinde çok titiz çalışmaları sonucunda çok şükür okulumuzda herhangi bir anarşik olay, herhangi bir terörist olay meydana gelmemektedir. Dolayısıyla bu konuda Mehmet Bey'in gerçekten çok büyük destekleri var. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bundan sonra gideceği yerde de aynı Alaplı'da olduğu gibi başarıların devamını diliyorum. Ailesiyle birlikte, çocuklarıyla birlikte sağlıklı günler diliyorum. Ve plaketini takdim ediyorum.
Evet, şimdi plaketini vermek üzere Güvenlik Hizmetleri Destekleme Derneği Başkanımız Sayın Hikmet Ulukaya'yı takdim ediyorum.
Evet.
Ben de derneğimizin ve Alaplımızın bir hatırası olarak bu plaketimizi ömür boyu saklamasını diler. Yeni gittiği yerde de başarının devamını tekrar dilerim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yedi yılları arasında belediye başkanlığı yapmış olan belediye Başkanımız Sayın Faruk Çatıroğlu'nu buraya takdim ediyorum.